Değerli Milenyum ailesi, hepinize selamlar. Samsun Çarşamba'dan. Bugün bir ihtiyaç ve eksiklik gördüm sitede. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Benim aracımda da yoktu. Bugün kendi aracıma taktım. Pompa durdurma, yani pompamız devamlı çalışıyor bizim araçlarımızda. Yani birçok araçta aynı şekilde pompamızı durdurma sistemi. Bu böyle bir rolemiz var. 30 amperlik, internette alabiliyorsunuz. Kısaca anlatayım. Şu artı kablomuz, bu ürüne giren artı kablosu. Bunu LPG'nin hemen göstereyim. LPG'nin artı olan bölümünde şurada yazıyor zaten 12 watt. Bu artı bölümünden bir tane kablo çekiyoruz makinamıza. Çok basit bir mantığı var aslında. Herkesin yapabileceği bir şey. Şurada da pompamızın rolesi var, girişi var. Şu girişin mavi olanı artı, siyah olanı eksi. Şimdi ben bunda, şimdi şase kablomuz var bu ürüne giden, bir artı bir eksi olan bir kablomuz var. Bu eksi ben burada pompadan aldım. Dileyen arkadaş isterse tüp tankını oradan buna iki tane yapıp da alabilir. Dileyen arkadaş buradan hazır yapabilir isterse. Şimdi asıl gelelim konumuza. Bu makine nasıl devreye girecek? Şu iki adet beyaz kablo, biri giriş olarak, biri de diğer ucuna çıkış olarak bağlayacağız maviyi. Mesela şu tesisattan gelen çıkışı, bu da makineden pompaya giriş olan ucu. Buraları hallettikten sonra diğer işlemlerin hepsi kolay. İsterseniz şuradan zamanını siz ayarlayabiliyorsunuz. 4 dakika, tahmini 4 dakika kadar buradan ayar yeri var. İsterseniz onu yapabilirsiniz. Montajı çok basit. Yapmak isteyen arkadaşlara tavsiye olunur. Yani yedek deponun altında ben bunu ihtiyaç duymamın sebebi aracımdan benzin kokusu geliyordu. Ben onun için böyle bir çözüm deneyim dedim en azından. Çok da zor bir işlem değil. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Kafanıza takılan bir soru işareti olursa çok basit bir sistem var. Yazabilirsiniz yorumlara. İyi günler diliyorum. Herkese selamlar.